Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlerle yeni hesabımda oynuyoruz. Bu hesap bana geçti arkadaşlar. otuz beş karakterli güzel bir hesap. Burada şimdi biraz maç atacağız. Hemen girelim hiç oyalanmadım maçımıza. Maçımıza girdik şöyle. Şurada kutuyu bir alayım hemen. Mike gel buraya. Mike bir git ya. Darlayıp duruyorsun. Git. Surge gel bakayım buraya. Ne yapar? Hadi ama bekle. Öl ya. Tamam öldü. Mike gel buraya, canın yok. Nereye gidiyor? Ulan ya. Tamam buraya ultimi attım. Kim var orada? Rico mu var? Arkadaş mı oldunuz lan? Olsanız da fark etmiyor zaten, ikinizi de aldım. Surge geliyor. Hadi be. Kim öldü ilk? Ben dördüncü müyüm? Hadi. Hadi be, ilk ben ölmüşüm. Neyse bir maça daha girelim. Onu da Spark'la girelim. Hemen şuradaki kutuyu ben alayım bir. İki tane tek hesaplaşma oynadık. Şimdi bir de çift hesaplaşma oynarım biraz. Sonra videomuzu sonlandırırız. Aşağıda bir var. Sen Max değilsin, gel buraya. Gel hadi arkadaş olan, sonra dibine girip öldüreceğim seni. Ben böyleyim. Burada adam yok. beş kişi kaldı. Bak adam beni bekliyor abi. Aklıma da geldi zaten. Git lan bir daha öfke al gel. Gel buraya. Gel. Yiyorsa gel hadi dibime gir. Ne oldu lan? Ne oldu? Adam olacaksın.
Oo, Tara kostümlüyüz, artistik yapıyoruz. Sen, sen de aynı şekilde. Bizde yok yani de bizde Spike'ız yani. Hayırdır. Gel lan arkadaş olan. Tamam özür dilerim özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum gel. Ya işte yanlışlıkla vurduk gel ya. Ölmek istemiyorsan gel. Lan mal gel dedim sana. Allah'ım ya. Lan otomatik bastım. Nereye atıyorsun ha? Tamamdır. Birinci olduk bunda da. Hemen çift hesaplaşma girelim bu el bir sefer. Tamam, yanımda şöyle bir tank geldi. Sen onları al gitti. Ben şöyle ilerleyeyim. Oo, ne yaparsınız ya? Ne ara dört yük topladınız ağzınıza tükürün. Beş yük oldular ya. Ya gidin. Öldü ya. Kaç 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 kaç. Leon gerçek. Ha değilmiş. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, bir tane maçımda Leon böyle bir aksesuar gibi geldi ama yanımda böyle duruyor falan. Ben marklıydım. Adam durdu yani, ben inandım bildiğin böyle aksesuar dedim. Adam bir vurdu sonra öldüm ya. Daha annem beri bizi darlıyorsunuz. Bir gidin bayım. Ne var? Pam ne oldu? Ya onu ben alacaktım Rosa ya. Aldım ne oldu sanki? Öleceğim. Hemen kaçıyorum. Rosa gel buraya. Pam sen de git. Zaten öteki Pam'le uğraşıyorum, bir de sen gelme. Oğlum gitsene. Lan gidin lan. Neyse o da öldü. Pam gel buraya, kafana tükürüyorum senin ben ya. Ölecek abi. Abi vallahi var ya. Eksi altıydım ya. Eksi beş yemişim. Her neyse. Arkadaşlar Brawl Pass'ta ilerliyorum. Taşım var zaten, bu sezon Brawl Pass'ı alacağım. Şöyle bayağı bir ilerleyelim arkadaşlar. Sonra mükemmel bir Brawl Pass kutu açılım videosu gelecek. O videomu da kaçırmamak için şimdiden abone olursanız güzel olur. Hem ben sevinirim hem siz kaçırmazsınız. Kutu ee, kutu açılımı demişim ya. Hmm, kupa yolunu da biriktiriyorum. İnşallah bayağı bir ilerleriz. Yani kupa yolunda da üç dört kutu olursa güzel olur kutu açılımında. Her neyse. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.